Merhabalar. Bu videomuzun konusu da dolgu nerelere yapılır? Ben bir kulak burun boğaz uzmanı olduğum için ve sadece yüz estetiğiyle ilgilendiğim için e, yüzdeki bölgelerden bahsedeceğim. E, günlük hayatta sık gördüğümüz şey şu oluyor. E, bir hanımefendi, genç bir hanım ya da e, belirli bir yaştaki hanım geliyor. Sadece diyor ki benim dudaklarımı doldurun. Açıkçası da pek çok kişi dolgu deyince dudak dolgusu anlıyor. Başka bir yere yapılacak bir şeymiş gibi gelmiyor insanlara. E, dolgu yüzümüzün her yerine uygulanabilir. Öncelikle bunu bilmek lazım. Alından başlarsak, alındaki şu ince çizgilerimize yapılabilir. Bu gördüğümüz on bir hatları dediğimiz hatlar çok belirginleşirse ve derinleşirse yapılabilir. Yaşlanmanın çok önemli etkilerinin görüldüğü ama pek çok insanın da fark etmediği şakak kısımlarına yapılabilir dolgu uygulamaları. Aynı zamanda göz çevresine yapılabilir. Buradaki ince çizgileri yok etmek için. Buradaki e, esas tedavi yöntemimiz botokstur ama bazen dolguda kullanırız. Özellikle elmacık kemiklerini belirginleştirmek, yüzümüze daha oval bir görünüm kazandırmak ya da kalp şeklinde bir görüntü kazandırmak için bu bölgelerimizi, elmacık kemik bölgesini doldurabiliriz. Bu gördüğümüz olukları yok etmek için kullanabiliriz. Aynı zamanda nazolabial oluk dediğimiz buradaki yaşlanma belirtilerini ortadan kaldırmak için kullanabiliriz. Yine çok sık kullanılan yöntemler kaşlarımızı hafifçe yukarıya kaldırmak için kullanabiliriz. Belirli bir yaştan sonra göz çevresinde bir çöküklük meydana gelebilir. Ee, buraya bir hacim desteği vermek insanı daha canlı ve genç gösterebilir. Göz üstlerine, göz üst göz kapaklarına uygulanabilir. Göz altlarındaki buradaki çöküklükleri giderebilmek, bir miktar rengini açmak için kullanılabilir. Burnumuza uygulanabilir. Burun kemerini gizleyebilmek için, burnun ucunu hafifçe kaldırabilmek için, burun e, köküne bir miktar yapılarak burun kemerini yine gizlemek için yapılabilir. Ağız çevresinde e, marionet çizgileri dediğimiz şu aşağıya doğru olan çizgiler bizi yaşlı ve mutsuz gösterir. Bunları biraz yukarıya doğru kaldırmak ve doldurmak için dolgular uygulanabilir. Yine bildiğiniz gibi dudağı dışarıya döndürmek, daha dolgun göstermek, daha güzel ve daha alımlı göstermek için yapılabilir dolgular.
Yine dudağımızın üst kısmında ince dikey çizgiler oluşabilir belirli bir yaştan sonra. Bunları ortadan kaldırmak için yapılabilir. Çenemiz geride olabilir, küçük olabilir ya da önden baktığımızda yüzümüz çok yuvarlak olabilir. Yüzümüzü bir miktar uzatabilmek açısından çenemize bir dolgu yapabiliriz ve burada yüzdeki oranları daha iyi elde edebiliriz. Ee, yine çene hattımızı belirginleştirmek için yapılabilir. Ee, bizim jowl dediğimiz şu bölgedeki sarkıklıkları gizlemek için e, şu bölgelere ve onun biraz arkasındaki bölgelere dolgu yapılabilir. Yine çene hattı da belirginleştirilebilir. Biraz daha aşağıya gidersek boyundaki e, ince çizgileri giderebilmek için de dolgu uygulamaları yapılabilir. Yani anlayacağınız dolgu yüzümüzün her yerine dikkatli ve anatomiye e, özen gösterilerek, doğru ürün seçilerek, doğru teknik kullanılarak yapıldığında yüzümüzün her yerine rahatlıkla uygulanabilir e, bir yöntemdir. Hepinize iyi günler diliyorum.